Evet, üçüncü sorumuza geçiyorum. Nobel hastalığı nedir?
Abi Nobel hastalığı, ben Nobel ödülü aldım. Ben her bokun en doğrusunu bilirimciliktir. Ya.
Hmm.
Nobel ödülü alan insanlarda gördüğümüzü söylenen bir hastalıktır bu. Nobel ödülünün prestiji ve de başarısı bunların üstüne Allah ah ben Nobel aldım falan şeklinde yüklenince bunlar madem ben işte örneğin uyduralım işte kimyada Nobel aldım öyleyse astronomide de çok iyiyimdir. Hatta şöyle oluyormuş, daha çok böyle başka bilimlerde değil de daha böyle atmasyon şeylerde.
E bu hep böyle zaten. Bu ahkam hastalığı işte.
Eyvallah, şimdi burada bir takım örnekler verip <laughs> çok dev bir Nobel hastası.
Mesela Cenk Nobel hastası o zaman.
Hayır, sonuçta ben uzun yıllar e, şey yaptığım için bak sana Nobel hastası taklidi yaptım.
Çok iyi bak yapıyor gerçekten. Tam bunu örnek alabilirsin. O kişinin hani eskiden çok şüpheci, çok bir takım bilimsel gelişmelere karşı çok yardımsever bir hali varken artık yok abi o kesin öyledir çünkü ben diyorum tarzı kendine güvenini arttırmaktadır. Herbokologluk.
Örnek istiyorum.
Çok güzel bir istek bu.
Evet.